Yeni bir mecradan merhabalar. Orta Doğu uzmanı gazeteci yazar Hüseyin Aykol ile birlikteyiz. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta, Beyrut limanının yakınlarında bir patlama meydana geldi. Ee, ilk belirlemelere göre, şu ana kadarki bütün bilgilere göre en az yüz kişi yaşamını yitirdi. dört binden fazla insan yaralandı. Ee, bu patlama e, nasıl meydana geldi? E, zamanlamasının bir önemi var mı? Bunları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Hüseyin Bey, e, Lübnan e, aslında çok uzun zamandır e, savaş yaşadı. Bir süredir e, patlamaların, ölümlerin olmadığı bir coğrafya diyebiliyoruz. E, bu patlama e, gerçekten bir kaza mı e, yoksa bir sabotaj mı? E, patlayan ne? E, siz dinlemek isteriz.
Evet, e, patlayan yer e, Beyrut olmasaydı bu ve resmi açıklamalara hemen güvenebilirdik. Bir. İki, gazeteci olmasaydık hemen güvenebilirdik. Ancak bize tabii gazetecilik hemen kuşku duymamızı ve sonuna kadar araştırmamızı gerektiriyor. Evet, ilk pat-, e, ilk açıklamalar, e, akla yatkın açıklamalar. E, potasyum nitrat e, aslında gübredir. E, tarım hala kardeşim köyde e, biz o gübreyi kullanırız. Ancak son zamanlarda özellikle Türkiye'deki patlamalarda IŞİD'çilerin kullandığı bir patlama olarak artık insanlarımız, e, dinleyiciler, izleyiciler de biliyor ki bu, bu patlamacı olarak da kullanılabiliyor belli düzeneklerle. <clears throat> E, anlatılan şu, Gürcistan e, Afrika'da bir ülkeye e, bol miktarda gübre e, ihraç ediyor ve bu gemi e, Beyrut'ta e, arıza yaptığı için limana yanaşıyor. Limandaki yük sanıyorum e, bu şekilde bildirilmediği için, potasyum nitrat olarak bildirilmediği için e, yüke el konuluyor ve bu depoya kaldırılırken ki depoda başka türlü e, patlayıcıların da olduğu bölümler var e, ve burada patlıyor. E, açıklama son derece makul, anlaşılır ve evet bu böyle olabilir şeklinde. Ama e, işte daha sonra e, ki açıklamalardan kalkarak işte İsrail'in işte hemen biz yapmadık, kesinlikle bizde ilgisi yok demesi ki İsrail böyle bir yerde patlama, böyle büyük bir patlama yapabilecek gücü var, istihbaratı var. Daha sonra ben de yeni duydum, IŞİD patlamayı galiba üstlenmiş. IŞİD'in buna atlaması, bunun yani bu ortamı kullanan bir patlama, bir organizasyon, operasyon ol, olabileceğini insanın aklına getiriyor. Bundan sonraki yani gazetecilerin, e, biz gazetecilerin e, işi bunu araştırmak, soruşturmak, belki de sonuca ulaştırmak. Yani Afyon'da da sadece biliyorsunuz büyük bir patlama oldu, askerlerimiz öldü. Orada da sadece işte taşınma esnasında patladı denmişti. Ee, pekala da orada da bir sabotaj söz konusu olabilirdi.
Evet. Ee, patlama ilk etapta e, Japonya'daki Nagasaki gibi e, bir nükleer patlamaya benzer bir e, şekil çıktı ortaya. Böyle e, bir e, bulut çıktı ortaya ve çok hızlı bir şekilde de kayboluyor. E, askeri uzmanlar, bu konudaki uzmanlar e, takip ettiğinizde buna ilişkin neler söylemek gerekir?
Evet, ben e, galiba dün beş sıralarıydı ya da altı, altıdan yediye doğru ilk patlama görüntülerini internet üzerinden gördük. E, ve gerçekten de e, patlama şekli e, an anla tabii o herhalde ki sokaklardaki kameralardan ya da o anda e, sadece ilk patlamanın e, gürültüsünü, yangınını gördükten sonra çekim yapan bir takım amatör e, kişilerin e, çekimiyle, şimdi çünkü cep telefonları bizim kullandığımız e, eski şeylerden, e, fotoğraf makinelerinden güçlü. E, dediğiniz gibi adeta bir atom bombasının ilk patlamasına benziyor. Bu anlamda tabii insanın aklına bu sonradan gelen açıklamalar falan bilmediğimiz için e, ciddi bir bombalama, bombardıman, bomba patlatılması şeklinde e, izin verdi bize. E, ancak e, şeyin e, potasyum nitrattan yapılan e, bombaların da ne kadar güçlü olduğu, ne kadar insanı öldürebildiğini bildiğimiz için e, diğer açıklamada doğru olabilir.
Evet. Ee, Şimdi e, Refik Hariri, e, Lübnan'ın başbakanı, e, bir e, ha, aracı havaya uçurulup e, öldürülmüştü. Bununla ilgili bir soruşturma, bir yargılama mekanizması var. Ve bununla ilgili de e, yedi Ağustos'ta sadece bu patlamadan üç gün e, önce böyle bir patlama meydana geliyor. Yani evet, Lübnan'ın kaderinde hep böyle suikastler, devlet yöneticilerine yönelik ortadan kaldırma dönük patlamalar oluyor. Bir şey midir, tesadüf müdür Bu soruşturmanın açıl, sonuçlarının açıklanacağı güne üç gün kala.
Şimdi tabii eğer e, patlamanın gerçekten belli bir operasyon, belli bir bombalama olduğuna yönünde e, deliller elde edilebilirse o anlamda da Hariri'ye bir e, mesaj, Hariri davasının sonucuna bir mesaj olabilir. Bence yani bombardımanı anlayabilmek için bu bomba patlamasını ya da e, potasyum nitrat patlamasını anlayabilmek için esasen e, Lübnan'ın e, arka planını biraz bilmek lazım. Lübnan e, çok uzun süre bir iç savaş geçirdi ve bu iç savaştan kurtulabilmesi için ülkenin ki bir zamanlar bu iç savaştan önce işte Doğu'nun Paris'i denirdi Beyrut için, işte çeşitli kültürlerin bir arada yaşadığı, demokratik olarak yaşayabildiği bir yerdi, gelişkin bir yerdi. E, bir ticaret merkeziydi Orta Doğu'da. O iç savaşta yıkıldı, yandı, yıkıldı ve Orta Doğu'daki güçler, Orta Doğu'yu yöneten güçler, Suudi Arabistan, işte Mısır, Suriye, onların arasıyla ki Taif Anlaşması'dır. Bir anlaşma yapıldı. Lübnan'da bütün Orta Doğu'ya örnek olabilecek bir demokrasi modeli getirildi. Üstten işte Maruni, Hristiyan Marunilerin Cumhurbaşkanı olabildiği, Şiilerin meclis başkanı olduğu, Sünni Müslümanların başbakanlığı üstlenebildiği bir model getirildi. Ve o modelde herkes diğerini ezmeden diğeriyle birlikte yaşayabileceği bir parlamenter sistem getirilmişti. Şimdi onun e, o cumhuriyette, Beyrut Cumhuriyeti'nin e, bir de Suriye'nin e, etki sahasındaki bir yer olarak gözüküyordu. Suriye'nin etki sahasını kırabilmek için e, Hariri Suriye baş kaldırdı. Hariri biraz da onun için deniyor, e, ortadan kaldırıldı ama esasen Suriye, Beyrut'taki durumu anlayabilmek için Orta Doğu'ya bakmak lazım. Orta Doğu'daki durumu anlayabilmek için Beyrut'un yaşadıklarını görmek lazım. Beyrut son dönemlerde e, Suudi Arabistan'daki zenginliğin, petrol zenginliğinin yavaş yavaş azaldığı, insanlara yavaş yavaş vergi verilmeye e, ya da vergisiz yaşamın yok olmaya başladığı bir ortamda e, Hariri'nin e, Ki Suudi Kraliyet ailesinin damadıdır. Hariri ailesinin e, de zenginin azaldığı bir ortamda e, oluyor bütün bunlar. Biliyorsunuz e, Türkiye'de Türk e, Telekom'da Hariri ailesinin büyük bir ortaklığı vardı. Onlar oradan çekilmek zorunda kaldılar. E, o nedenle bugünkü patlama eğer gerçekten oradaki güçler dengesiyle ilgili bir patlamaysa, birbirine bir mesaj vermeyse, e, Hariri'nin, e, Hariri ailesinin e, Lübnan'daki işinin daha da zorlaşacağı e, anlamına geliyor. O anlamda yedi Ağustos'ta çıkacak e, şeyi, e, kararı patlamadan çok e, Hariri'nin, e, Hariri ailesinin bundan sonra e, Lübnan e, yönetiminde, e, başbakanlığında bir etkisi olup olmayacağı olarak görmek lazım. Bana göre bu anlamda bu patlama biraz ayrıntı gibi geliyor.
Yani e, Hariri ailesinin etkisi azalır mı bu patlamadan sonra sizce?
Yani şimdi evet, büyük ihtimalle azalacak. Zaten dediğim gibi e, Suudi Arabistan Krallığı damatlarına eskisi kadar yardımcı olamıyorlar. E, yoksa mesela Türk Telekom'u satmak zorunda kalmazdı Hariri. Elden çıkartmak zorunda kalmazdı. E, burada iflas etmezdi. E, o nedenle bu patlama sonrasında e, ve gelecek seçimlerde büyük ihtimalle gene bir Müslüman başbakan görebileceğiz. Sünni Müslüman bir başbakan göreceğiz ama büyük ihtimalle bu Hariri ailesinden olmayacak gibi.
Evet. Ee, Suriye'nin e, kendi derdine düşmüş durumda. Suriye'nin e, zaten bir Sovyetler Birliği döneminden bu yana Rusya'nın e, devamında da Rusya'nın bir etkisi var. E, Suriye'nin e, Lübnan üzerindeki etkisi özellikle kendi iç savaşından sonra e, nasıl değişti? Yani e, etki edebildi mi ya da e, etkisi azaldı mı?
Şöyle bir şey, yani siyasi olarak tabii eski gücü asla olmayacak Suriye'nin Lübnan üzerinde. Ancak nasıl bazı şeyler Türkiye'deki bulunan Suriye nüfusu üzerinden, Türkiye'deki siyaset üzerinden bazı şeyler konuşuyorsak, Suriye'de bulunan, pardon Lübnan'da bulunan Suriyeli göçmenler, mülteciler, Lübnan'ın siyasetini bundan sonra belirleyecek. Büyük ihtimalle Filistinler, oradaki mülteci Filistinler Lübnan'ın şu anda e, Suriye, e, Lübnan siyasetinde belli bir e, güçse bundan sonra geri dönmeyen, Suriye'ye geri dönmek istemeyen e, Suriyeli, Lübnan'daki Suriyeli mülteciler orada büyük bir sorun oluşturacak. E, bundan sonraki patlamalarda, e, taraf tutmalarda öyle bir yönü olacak. Yani e, hep ben e, işte zavallı Lübnan derim. Çünkü e, esasen şimdiye kadar son işte sekiz on yıl en son Hizbullah'la e, İsrail savaşını saymazsak e, kısmen e, göreceli bir barış yaşayan Lübnan, e, Suriye'deki iç savaşın bitmesiyle yeniden kozların paylaşıldığı bir yer hale gelebilir. E, kozların paylaşıldığı bir hal e, olarak şu anda öne çıkmıyorsa şu anda ekonominin tamamen e, bitmiş olması, e, Lübnan'daki ekonominin yeniden canlanma işaretlerinin alındığı bir anlamda böyle bir e, patlamanın olması Lübnan'ın herhalde e, başının kaldırmasını, başını kaldırmasını istemeyen güçlerin bir işi olsa gerek, eğer bir bu bir operasyonsa.
Evet, e, Hizbullah'ın e, orada etkisi ne kadardır e, Lübnan siyasetinde?
Lübnan siyasetinde Hizbullah önce e, e, kendi adaylarıyla parlamentoya girmiyordu. Kendi milletvekilleriyle girmiyordu. Sonra kendi milletvekillerini e, koymaya başladı. E, e, ardından e, Şii zaten meclis başkanı var. Hizbullahçılar da Şii olduğu için esasen e, kendilerine meclisin meclis başkanı e, olarak e, onları e, gözleyen, yani onlara e, arka çıkan bir şey olarak onlara yetiyordu. Şimdi ise e, kendi milletvekilleri de var. E, bakan olarak e, şeye de giriyorlar, e, kabinelere de giriyorlar. E, şu anda e, en zinde güç olarak da Hizbullah gözüküyor. Hizbullah'ın evet demediği bir e, hükümete e, güven oyu alması neredeyse imkansız.
Evet. Ee, İsrail'in e, oradaki etkisi, İsrail-Lübnan ilişkisi e, ne durumda son dönem için söylemek gerekirse?
Şimdi İsrail'in e, İsrail'i şimdiye kadar girdiği bütün savaşlarda e, galip gelmişti. Sadece son Hizbullah'la girdiği e, Lübnan Savaşı'nda kaybetti, Kara Savaşı'nda. E, o anlamda İsrail uzun süre e, Lübnan'da gözü yok, Lübnan'ı nasıl karıştırırım, Lübnan'ı nasıl kendi altıma etki altına alırım diye düşünmüyordu. Özellikle de Netanyahu hükümeti e, bu işi e, bir seçim malzemesi olarak e, işte kullanıyor, kullanmak istiyor ama aldığı yenilgiyi de unutamıyor. O bakımdan e, İsrail e, hep e, Lübnan'ın e, sakin olmamasını, ekonomik olarak yükselmemesini isteyen bir durumda. E, bu için işte gerekirse işte e, oradaki e, Filistinli mültecilere yönelik operasyonlar düzenleyebiliyordu. E, o, zaman zaman o katliamlar yapabiliyordu. Zaman zaman işgal edip geri çıkıyordu. Bu nedenle Hizbullah sonrasında azaldı. Ama şu anda e, Netanyahu'nun e, işte seçim kampanyasında bir e, Hamas'a saldırmak var hava yoluyla, iki Lübnan'a operasyon var. Esasen de Şam'a yönelik ara sıra attığı füzeler var. O bakımdan Lübnan bayağı e, İsrail'in e, hedefi olmaktan uzun süre çıkmıştı. O nedenle mesela e, İsrail'in ben yapmadım, işte yardıma hazırım anlamındaki bir lafına ben epeyce güveniyorum. Özellikle de oradaki onarım işlerine girerse Hizbullah, İsrail, Lübnan'da baya bir e, prestij kazanacaktır.
Yani dolayısıyla Hizbullah'ı da bu anlamda biraz geriletmiş de olacak.
Evet, evet, çok doğru. Esasen bunu böyle söylemek lazım.
Evet. Ee, Lübnan Cumhurbaşkanı'nın e, işte altı yıldır bu amonyum e, nitratın o, orada bulunmasının bir sorumsuzluk olduğunu söyleyip bir hesap soracağız gibi bir açıklaması, e, bir e, iç siyasetin e, kızışması, e, oradaki güçler arasındaki e, savaşın e, hızlanması anlamına mı gelir sizce?
Nitrat. Bunlar bence politikacıların çok normal her zaman yaptıkları şeylerdir, ifadelerdir. Şimdi bu böyle bir şeyde, hatta daha büyük bir felakette, şimdi Aon ki hatırladığım kadarıyla çok eskiden babası da mı, amcası da mı Cumhurbaşkanlığı yaptı. O mesela nasıl Hariri ailesi kolay kolay başbakanlık kaybetmeyeceği belliyse o ailenin Cumhurbaşkanlığı kaybetmeyeceği ortada. Üstelik de Cumhurbaşkanı işte başbakanı atayan bir e, durumda, her ne kadar e, görevleri sembolik de olsa e, o nedenle bu tür demeçlere bence fazla takılmamak gerekir. Esasen e, gelinen aşamada Zaten ekonomisi çok kötü olan ve işte limanlarına gelen gemilerden alacakları vergilere bile çok muhtaç olan bir Lübnan'ın böyle bir kaza geçirmesi, işte daha sonra gelmek isteyen gemiler için de bir şey olacaktır, uyarı olacaktır, bu gelir azalması olacaktır. Bu, bu tür demeçler değil, Lübnan'ın derdi şu anda tamamen çökmüş durumda olan ekonomisini düzeltmek.
Evet. Yani o bir e, e, Lübnan içerisindeki güçler arasındaki bir çatışmanın meselesi olup olmaz mı dersiniz?
Yok mesela şeydir yani orada kabinenin mesela şu anda dağılması gerekir. Öyle dağılacağını sanmıyorum. Mesela birkaç gün önce zaten bir Dışişleri Bakanı hükümete kızıp, ekonomik duruma kızıp istifa etmişti. Yerine hemen birine getirdiler, koydular. Yeni birisi Dışişleri Bakanı oldu. Bu anlamda bu patlama o zaten dengeleri çok hassas bir hükümet yapısının darmadağın edecek bir şey olacağını sanmıyorum. Ama şöyle olsaydı gerçekten tabii ispatlayabilirselerdi. Bu patlama işte diyelim ki Hizbullah'a karşı İsrail'in bir işi ya da ne bileyim Suriye'nin işi ki Hizbullah'la Suriye ittifak durumdalar. Böyle bir çatlak olabilirdi. O durumda bunun dışında şu anda bir şey gözükmüyor. Şu anda e, belki de Lübnan hükümeti toplayacağı bütün e, iyi niyeti, yani yardım taleplerinin e, boğulacağı bir aşamada, bu bakımdan bence bilmiyorum içten içe seviniyor bile olabilirler. Gerçekten de e, başta Araplar olmak üzere bütün dünya yardıma koşacaktır. Bu tam bir, bir insani felaket.
Evet. Ee, uluslararası güçler, özellikle Amerika ve Rusya başta olmak üzere Avrupa Birliği'nin pozisyonunu e, nasıldır? Nasıl yaklaşıyorlar konuya?
Ya şimdi orası her ne kadar işte e, Fransa'nın şey Beyrut, Lübnan'ın Beyrut için e, Paris'i derlerse, işte Lübnan'daki bir Paris derlerse, yani orası Suriye, Büyük Suriye olarak düşünürsek e, Lübnan ve Suriye Fransızca konuşulur birinci derecede yabancı dil olarak e, olursa da tabii orası bir, bir şekilde de son yılların bir işi Amerikan projesidir. Amerika'nın e, nasıl İsrail'i birinci derecede önemsiyorsa Lübnan'da Amerika'nın önemsediği bir yer. Hatta işte Fransa üzerinden Avrupa'nın bir önemsediği bir yer ve Rusya'nın e, İsrail'e yönelik Rusya nasıl bir cephe almıyorsa Beyrut'u da Lübnan'ı da e, belli bir korumada tuttuğu bir yer. O bakımdan Amerika ve Rusya'dan e, hele hele şu anda e, gündem e, bitmemiş bir Suriye iç savaşı iken bunu Libya'ya taşımaya çalışırlarken Beyrut'la ilgili yeni bir çatışma alanı yaratmaktan çok şu anda Beyrut'a bence yardım filoları kaldıracaklardır. O bakımdan evet insan kimse yani bir işte vatandaşı, yüz vatandaşının ölmesinin ki daha fazlalaşacaktır. dört bin yakını şey var, yaralı var ki onlar da halk da Beyrut'taki halk da büyük ihtimalle bu yardımlar nedeniyle kendini daha fazla yaralı gösterecek, işte daha fazla e, maddi yardım almak için işte e, pencerelerini kıracak yerler bile vardır. E, böyle bir şu anda ben ortam bekliyorum. Beyrut'taki savaşı kızıştırmak değil, tam tersine e, bütün tarafların bu e, yardım kampanyasını, e, gerçek anlamda bir yardım kampanyasını organize eden ve kabul eden bir ortam olacağını sanıyorum.
Ee, son olarak bu Refik Hariri eski başbakanlardan onun öldürülmesiyle ilgili o soruşturma e, gerçekten ayın yedisinde bir e, o mahkemenin, o yargılamanın sonucu açıklanır mı? Orada ne çıkar? Bir öngörünüz var mı?
Büyük ihtimalle evet, böyle bir ortamda ertelenecektir. Yani ama çıksa da yani yeni bir şey çıkacağını sanmıyoruz. Yani bunun diyelim ki Suriye'nin yaptığı, başından beri Suriye yapmış olabilirdi. Bunun üzerinde çalışılıyordu. Patlatılan bomba çünkü bir devlet bombası, devletin patlatabileceği bir bombaydı. İşte İsrail olabilir. Böyle bir şey. Ya İsrail ya Suriye, yoksa Hizbullah mı? Zaten üçlü bir şey vardı ama şimdiye kadar bunlara ait bir gerçek bir delil çıksaydı zaten çoktan biz haber yapmış olurduk. O nedenle ben mahkeme sonucunda e, ya bir şey bulamadıklarını açıklayacaklarsa mahkeme sonuçlanır ya da e, yani iddia mahiyetinde bile olsa, onların iddia mahiyetinde olsa bir yeri, bir devleti suçlayan bir e, karar çıkacaksa da sanırım ertelenir karar.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.